Ağa vallahi duvarın içinden buldun dosyaları ya. Ya. He, dur. Şurada. Vallahi her şey burada. Her şey Başım. burada. İnatla silahların izini sürdün. Büyük hata yaptın. Sen kimsin lan şerefsiz ha? Burada gazetecinin bilgisayarı olacak. Açın. Size bir link gönderiyoruz. Verim aç şunu. Aslı. Baka bu kızın hali ne? Allah'ım olamaz. Yüzbaşına son sözünü söyle. Serdar abi, sakın bu işin peşini bırakma. Bu alçaklardan intikamımızı al. Şahin'e de, onu çok sevdiğimi söyle. Ne olur beni affetsin. Yapma <laughs> lan şerefsiz. Hayvan herif kıza sıkacak aga. Allah'ım sakın yapma. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü Muhammed'in abdühü ve resulü. Yapma lan. Azgınların başında sindirici cezayız. Dostlara dost isek de düşmanlara ezayız. Aslı. Vurdular. Aslı. Aslı. Hayır.